Vallahi minimum olsa da hemen hemen her şeyi bulabiliyorsunuz. Kahve eksiğimiz vardı Demre'de ama gerçekten güzel kaliteli kahve yapan birçok mekan açıldı. Eskiden sadece Nur Pastanemiz vardı. Ama şimdi bir sürü. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Ha, e, bir Kaş'ta bir Kemer'de olduğu gibi burada gece hayatı var mı? Yok. Burada benim gibi sakin hayatı seven, arada bir gelip kahvesini içip sohbet etmek, işte ne bileyim şuralarda kebabını yemek, daha sonra gidip kitabını okumak, yazmak isteyenlerin, temiz havayı, doğal güzellikleri sevenlerin muhiti buralar. Tartışmalara konu olan bir Noel Baba heykeli vardı. Şurada havuzun hemen arkasında duruyordu veya bulunduğu yerdeydi, tam hatırlayamayacağım. Ama kaldırdılar. İlk önce plastik kötü bir bildiğimiz Noel Baba simgesi olan karikatürize edilmiş şeyi koydular. Sonra San Nicolas koydular. Sonra onu da almışlar, müzeye taşımışlar. Şu anda meydanda, yani Demre'nin meydanı olan yerde heykel yok. Noel Baba heykeli yok. Burası meydan. Nur Pastanesi, meydana en yakın mekan. Evet, geçmişte hemen hemen heykelin bulunduğu yerlerde artık bu havuz var.